İstanbul'da aylar önce başlatılan ilk soruşturmanın iddianamesi tamamlandı. Aziz İhsan Aktaş suç örgütü soruşturmasında aralarında C H P'li belediye başkanlarının da bulunduğu iki yüz kişi hakkında dava açıldı. Aktaş'ın yedi yüz dört yıla kadar hapsi talep edildi. Peki iddianamedeki hangi C H P'li başkan kaç yılla yargılanacak bakalım.
Aziz İhsan Aktaş suç örgütü için iddianame hazırlandı. Örgüt lideri ve yedi belediye başkanı için istenen cezalar belli oldu. C H P'li belediye başkanlarının da aralarında bulunduğu kırkı tutuklu iki yüz kişi hakkında dava açıldı. Örgüt lideri Aziz İhsan Aktaş'ın suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve kara para aklama suçlarının da içinde bulunduğu dokuz ayrı suçtan yedi yüz dört yıla kadar hapsi istendi. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın da suç örgütüne üye olma ve yine benzer suçlamalardan dört yüz on beş yıla kadar hapsi talep edildi. beş yüz yetmiş sekiz sayfalık iddianamede Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer için dokuz, Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara'nın da on sekiz yıl hapsi istendi. Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar da İstanbul'da yargılanacak. O da on iki yıla kadar hapis sistemiyle hakim karşısında olacak. Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin, Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin de on iki yıl kadar hapsi talep edildi.